Merhaba dostlar. Bugünkü türümüz Carruanthus Peersii. Farklı bir tür, farklı aileden. Dokusu ve yapısı da farklı. Aslında onu çok seviyorum. Fakat ilk aldığımda güneşe koydum olmadı, gölgeye koydum olmadı. Şu anda sabah güneşi alan yerde tahminim 3-4 saat güneş alıyor ve daha mutlu. Yani güneşi çok sevmiyor ama çok gölgede de olmuyor. Böyle bir ara güneş vermek gerekiyor. Havalar soğumaya başladıkça da yaprak uçlarında çeşitli şekiller ve renkler oluşmaya başladı. Bu da onu güzelleştirdi. Yaz sıcaklarından hiç hoşlanmıyor gerçekten. Bu yüzden onu daha esintili, daha serin bir yerde konumlandırmak gerekiyor. Yazın yapraklar çok yumuşamıştı, çok içine çökük gibi olmuştu ve anladım ki gerçekten sıcakları hiç sevmiyor. Hava kış gayet mutlu. Yaz kış terasımda dışarıda. Dediğim gibi sabah güneşi ona yeterli oldu. Aldığımda daha küçüktü, boyutları daha küçüktü. Fakat herhangi bir yavru vesaire olmadı. Sadece göbekten minik minik yavrular geldi. O da çiçek saplarını kestiğim için buralarda minik çok güzel papatya gibi çiçekler açtı. Ve ben çiçek saplarını kestikten sonra diplerden böyle küçük yavrular verdi. Ama dediğim gibi çok büyük bir ilerleme, gelişme göstermedi. Ağır büyüyen türlerden olduğunu düşünüyorum. Çok ağır gerçekten. Bakalım o yavruları ne kadar sürede büyütecek? Çünkü çok yavaş büyüyor. Ebat olarak büyüyor, yapraklar gelişiyor, böyle tombikleşiyor, su depoluyor. Ama herhangi bir yayılma özelliği şu an göstermedi. Sanırım belli bir vakitten sonra gösterecektir. Yani sabır isteyen türlerden olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda susuzluğa da hiç dayanamıyor. Aşırı suya da duyarlı. Susuz kaldığında yapraklar aşağı aşağı dönüyor ve hemen kendini salıyor. Ama çok su verdiğimizde de kök çürümesi yapıyor. Yani bence nazlı bir tür. Bu yüzden daha dikkatli olunması gereken türler arasından. Tam tepemize bulut geldi. Güneşimi kesti. Ama olsun, bulutlu havalar da güzel oluyor. Sanırım yağmur yağacak. Yağmurda da kuruyan, toprağı kuruyan çiçeklerimi yağmura çıkarıyorum biliyorsunuz. Bunun da toprağı henüz daha tam kurumadı. Yine yağmura çıkarmıştım. O yüzden bunu çıkarmayacağım. Yağmur suyuna bayılıyor. Rüzgara bayılıyor. Serinliğe bayılıyor. Aslında güzel bir tür, sempatik bir tür. Biraz vahşi görüntüsü var. Diş gibi, diken gibi görünen kısımlar hiç sert değil, yumuşak. Hani öyle bir dikenli değil göründüğü gibi.
Artık böyle kendi kendine duruyor. Yani hani ne aşırı büyüdü ne küçüldü. Bu şekilde en azından bu yıl birkaç yavru vermesi hoşuma gitti. Bu yüzden bazı hassas türlerin, nazlı olduğunu düşündüğümüz türlerin çiçeklerini açmadan önce sanırım kesmek gerekiyor. Ben çiçeklerini hiç kesmiyordum fakat kesince gerçekten yavruladı. Minik minik yavrular oralardan göründü. Bundan sonra çiçek açmasına izin vermeyeceğim. Evet, çok güzel bir çiçeği var. Gerçekten papatya gibi muhteşem bir çiçeği var. Ama yavrulaması şu an daha önemli. Artık birazcık sanırım gelişmesi gerekiyor. Saksısını da değiştireceğim. Mutlaka sizde de vardır. En azından ismini öğrenmiş olduk. Ben de gözlemleyerek deneyimlerimle size bilgilerimi aktardım. Hepinize çok teşekkür ederim.